Bu enfeksiyonu konuşuyoruz. Bu enfeksiyon acaba öyle şap diye ortaya çıkmış tesadüfi bir şey mi? Hayır. İnsanoğlu dünyada bütün canlılar için cansız dahi olsa dünyayı oluşturan dünyanın devamlılığına olumlu katkı yaptığı müddetçe kendisi de daha iyi olacaktır. Bütüne olumlu katkı yapmıyorsa o türler yok olurlar. O nedenle insanoğlu artık kendi konumunu sorumlamalı. Bu kapitalizmle, bu tüketim çılgınlığıyla, bu benden başkasının önemi yok yaklaşımıyla bir yere gitmeyeceğimizle ilgili bizim bu salgından çıkartmamız gereken dersler var. İnsan olduğumuzu hatırlayalım. Birlikte yaşamak durumunda olduğumuzu hatırlayalım. Başka canlılarla birlikte yaşamak durumunda olduğumuzu hatırlayalım. Şefkati hatırlayalım. Sevgiyi hatırlayalım. Dürüstlüğü hatırlayalım. Sorumluluk sahibi olmayı hatırlayalım. Covid-19 deyip geçmeyin. Her şerde bir hayır vardır mutlaka. Bu da başımıza geliyorsa bunun başımıza gelmesinde bizim rolümüz neydi? Biz çevreyi bu kadar katletmeseydik bu olur muydu? Biz hayvanlara bu kadar eziyet etmeseydik bunlar olur muydu? Gibi soruları kendimize sorma zamanımız geldi. Panik yok, önlem var.